Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risale-i Kudsiyye 67. Beyit. Şeriat mahzenidir Şah-ı Ahmed, tarikat menbaidir Mah-ı Ahmed, mearif madenidir Rah-ı Ahmed, hakikat mebdeidir Cah-ı Ahmed. Bu deryaya düşüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Büyük Şeyh Efendi Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin büyüklüğünü, kıymetini, değerini bizlere beyan etmeye devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Şeriat mahzenidir Şah-ı Ahmet. Şah olan, padişah olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şeriat hazinesinin konulduğu mahzendir. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu ne kadar güzel tarif ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şah, padişah diyor. Padişah nedir? Padişah bir yere hakim olan zat demektir değerli kardeşlerim. Mahzen ise ismi mekan olup hazine ve define gibi şeylerin konulduğu yer manasını ifade ediyor. Peki normalde hazinenin içinde ne oluyor? Altın oluyor, efendim gümüş oluyor, pırlanta oluyor, yakut oluyor, inci oluyor. Yani dünyalık bakımından değerli şeylerin içinde olduğu şeyler hazine olmuş oluyorlar. Peki bu manevi hazine olan mahzenin içine ne dolduruldu? Kur'an Azimuşşan, hadis-i şerifler dolduruldu değerli kardeşlerim. Mevla Teala'dan gelen şeriat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mahzeninde muhafaza ediliyor. Ondan da bize geliyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne büyük bir zattır ki bu kadar muazzam bir müessesenin efendim nesi oluyor? Mahzeni oluyor. Bizler ise buna rağmen o peygamberimizin değerini, kıymetini ne yapamadık? Hakkıyla bilemedik. Allah-u Teâlâ Hazretleri hakkıyla bilmeyi, hakkıyla anlamayı hepimize nasip eylesin inşallah. Mevla Teala Hazretleri Celle Celaluhu Ahzab Sure-i Ahzab'da şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak Allahu Teala ve bütün melekleri o peygamber üzerine salat ediyorlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de o peygamber üzerine salat edin ve selam etmekle selam edin. Böyle bir ayet-i celile-i cemile hiçbir peygamber hakkında nazil olunmamıştır kıymetli kardeşlerim. Bu ayet-i celile-i cemile ile Mevla Teala Hazretleri biz kullarına, müminlere buyurmuş oluyor ki, ey müminler, ben Habibime hiç muhtaç değil iken ona salat ediyorum. Meleklerimle beraber ona salat ediyorum. Siz ona muhtaç olduğunuz halde niçin salat getirmiyorsunuz bize demiş oluyor değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevla Teala'nın indinde böyle faziletli, böyle değerli, böyle kıymetli olunca biz de onun ümmeti olmamız hasebi ile bu faziletten ne yapmış oluyoruz? İstifade etmiş oluyoruz. Nitekim bir beyitte şöyle geliyor. Büşra lena maşerel İslami inne lena minel inayeti rüknen gayra münhedimin. Lemma da'allahu da'ina li ta'atihi ya ekremir rusuli kunna ekremel ümemi. Büşra lena mahşerel İslami inne lena. Ey İslam cemaati, ey Müslümanlar yani, bize müjdeler olsun ki efendim bizim için nedir? Bizim için Mevla'nın indinde, Mevla'nın katında efendim yıkılmaz bir rükün vardır.
Evet, minel inayeti rüknen gayra münhedimin. Hiç yıkılmayan bir rükün vardır Mevla'nın indinde. Peki nedir o? Allah'ın efendim katında biz müminler için, Müslümanlar için, ümmeti Muhammed için yıkılmayan o rükün nedir? Lemma da'allahu da'ina li ta'atihi. Allahu Teala Hazretleri bizi ona itaate çağıran peygamberimize efendim ne buyurdu? Ne buyurdu? Ya ekremir rusuli. Ey Rasullerin en keremlisi, ey peygamberlerin en kerimi buyurunca biz de ne olmuş olduk? Künna ekremel ümemi, biz de ümmetlerin en keremlisi olmuş olduk. Bak görüyor musunuz? Ne büyük bir nimet. Bu manayı teyit eden bir ayet celli cemilede de sevgili Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi te'emurûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'minûne billah. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi. Ey Muhammed ümmeti, siz insanlar içinde ortaya çıkarılan efendim ümmetlerin en hayırlısı oldunuz. En hayırlısı oldunuz. Te'murûne bil ma'rufi, doğruluğu emredersiniz ve tenhevne anil münkeri, ve fenalıktan da alıkoyarsınız ve tu'minûne billah, Allah'a da inanan hayırlı bir ümmetsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Bak bu ümmetin en hayırlı ümmet olduğunu sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an Azimuşşan'ında ayeti celile-i cemile vasıtasıyla beyan etmiş oldu değerli kardeşlerim. Muhammedun beşerun ve leyse kel beşeri. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nedir? Beşerun, insandır ama ve leyse kel beşeri, her insan gibi değildir. Bel huve yakutetun ve nasu kel haceri. Evet, o da beşerdir ama insanlar gibi değil. Ne gibi bir misal veriyor? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem taşlar içerisindeki en kıymetli taş olan yakut taşıdır.
Diğerleri de diğer çakıl taşı gibidir diyor ona nazaran. Bak, ikisi de taş ama birisi yakut, öbürüsü çakıl taşı. Hiç kıyas götürür mü değerli kardeşlerim? İşte aynı öyle. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile diğer insanların kıyası buna benzer diyor. Tabi Ebu Cehil, Ebu Leheb ve Ebu Leheb ve onun gibi düşünenler, onun gibi inananlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Talib'in yetimi olarak baktılar. Diğer insanlardan farklı olduğunu göremediler tabi. İşte ona Ebu Cehil'in ve Ebu Leheb'in baktığı gibi eğer bakarsa bir kimse onun hakikatinden ne olur? Mahrum kalır değerli kardeşlerim. Ama Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın gözü ile eğer bakabilirse işte o zaman işin hakikatini anlamış olur o insan. Evet. Ne gibi? Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti de Nuh Aleyhisselam'ı peygamber olarak değil de kendilerinden farksız bir insan olarak gördüler ve şöyle dediler. Estaizu billah. Fekâlel mele'ullezîne keferû min kavmihi. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden inanmayanların başından gelen bir şahıs şöyle dedi. Allah'ımız buyuruyor. Ma nerake illa beşeren mislena. Biz baktığımız zaman seni bizden farklı bir insan olarak görmüyoruz. Yani senin bizden ne farkın var? Kime söylüyor? Nuh Aleyhisselam'ın kavminde inanmayanlardan birisi peygamber olan Nuh Aleyhisselam'a söylüyor. Diyor ki biz seni bizden farklı birisi olarak görmüyoruz. Halbuki öyle mi? Ve ma nerake tebake illellezine hum eraziluna badiyer re'i. Yine biz baktığımız zaman seni şöyle görüyoruz. Aramızda en aşağı olan insanların, en rezil olan insanların kendisine uyduğu bir insan olarak görüyoruz. Yani bir etrafına bak. Sana inananlar kimler? Efendime söyleyeyim. Kavmin zenginleri, ağaları öyle değil. Fakirleri, fukaraları, toplumda değeri olmayan insanlar diyor. Baktığımız zaman sana uyuyorlar diyor. Evet.
Ve ma nera lekum aleyna min fadlin. Yine biz seni bizden daha faziletli birisi olarak görmüyoruz. Yani senin bizden üstünde tarafın var diyorlar. Öyle mi hakikaten? He? Allah'ın peygamberi Allah katında seçilmiş, son derece değerli, son derece kıymetli, Allah'la irtibatı olan bir zattan bahsediyorlar. Ama işte inanmayınca insan bakış açısı bu oluyor değerli kardeşlerim. Evet. Bel nezunnukum kâzibin. Biz baktığımız zaman seni yalancılardan gibi görüyoruz. Yani söylediklerin doğru değil diyorlar değerli kardeşlerim. İşte nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıymetini biz anlayamadık. İşte buyurun, Kur'an Azimüşşan beyan ediyor. Nuh Aleyhisselam'ın efendime söyleyeyim kavmi de kendilerine gönderilen peygamberlerine bakış açısı, muameleleri bu oluyor. Peki Nuh Aleyhisselam hakikaten onların dediği gibi sıradan bir insan olsa, onlar gibi birisi olsa, duası sebebiyle koca dünya sulara gömülür müydü? Koca dünya sulara gark olur muydu değerli kardeşlerim? Ya. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men salla aleyye merreten sallallahu aleyhi aşra. Her kim bana bir defa salat ederse, yani hani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kim bir kere bunu derse ne olur? Sallallahu aleyhi aşra, Allah ona 10 salat eder. Allahu Teala'nın Resulüne salatı onun rahmetine ve ihsanına gark etmesidir. Meleklerin peygambere salatları ise peygambere dua ve istiğfar etmeleridir değerli kardeşlerim. Bir mümin diğer bir mümine Esselamu aleyküm diyerek selam verdiğinde ne demiş oluyor? Dünya ve ahiret meşakkatlerinden beri olmak senin üzerine olsun demiş oluyor. Peki böyle hayır dua etmek varken yok günaydın, yok tünaydın demenin ne manası var? Ne faydası var? Esselamu aleykümü bırakıp günaydın tünaydın demek, Efendi Hazretleri buyururlardı ki, bak Esselamu aleykümü bırakıp günaydın tünaydın demek, altın liraları bırakıp paslı tenekeleri almaya benzer.
Bunları söylemekte, yani günaydın, tünaydın demekte hiçbir kazanç yoktur. Bu birinci mesele diyor Efendi Hazretlerimiz. Şeriatın tebdil edilmesi de ikinci meselesidir. Yani şeriatte günaydın, tünaydın diye bir şey yok. Esselamu aleyküm var. Sen günaydın, tünaydın deyince hiçbir kar etmiyorsun. Bir de ne yapmış oluyorsun? Bir de şeriatı de değiştirmiş oluyorsun. Allah muhafaza eylesin. Peki. Tarikat menbaidir Mahı Ahmet. Ay yüzlü Ahmet aleyhisselam tarikat menbaidir. Yani tarikat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den çıkmıştır. Menba o yani. Evet. Mearif madenidir Rah Ahmet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolu ilahi bilgilerin, ilahi ilimlerin madenidir değerli kardeşlerim. Bütün marifetler, feyizler Mevla Teala'dan ona, ondan bize geliyor. Demek ki marifet isteyen ne yapacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna girecek. Marifet ancak ondan alınabiliyor. Hakikat mebdeidir cahı Ahmet. Ahmet aleyhisselamın makamı bütün hakikatlerin mebdeidir. Yani ne demek? Kenzi mahviden, gizli hazineden ilk zuhur eden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatidir. Diğer peygamberlerin, insanların, meleklerin, bütün kainatın hakikati onun hakikatinden alınmıştır. Onun rütbesi en başta olmaktır değerli kardeşlerim. En üst seviye rütbe yani. Bu deryaya düşüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Efendimizin hakikati ucu bucağı görünmeyen bir derya misalidir. Efendim sonu olmayan bir deniz gibidir. İşte o deryaya dalıp Hakk'a gidelim ki Allah'ımızın kemal sahibi olan cemalini seyretmek de bize nasip olsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.